Megakent İstanbul'da yaklaşık üç milyon motorlu taşıt trafikte seyir halinde. Bu yoğunluk zaman zaman trafik kurallarının ihlal edilmesine neden oluyor. Bazı noktalara yerleştirilen elektronik denetleme sistemi can ve mal kaybına neden olabilecek ihlalleri engellemeye yönelik kuruluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de sürücülere trafik bilincini kazandırmak için yeni bir uygulama başlattı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi mühendislerince geliştirilen ve dünyada bir ilk olan mobil E D S araçlarını üretti. Bu uygulamayla duraklama ve park ihlali yapan araçlar anında tespit edilip cezai işlem uygulanması için trafik kontrol merkezine iletilecek. Ayrıca emniyet şeridi ve hız limiti ihlalleri de bu araçlarla anlık olarak tespit edilebiliyor. Mobil E D S araçlarının giremediği dar sokaklarda ise akıllı gözlükler devreye giriyor. İhlal yapan araçların bilgisi gözlükteki kamera vasıtasıyla alınıyor ve kontrol merkezine iletiliyor. Mobil E D S teknolojisiyle İstanbul'da trafik daha güvenli bir şekilde akacak.